Ha?
Selamun aleyküm.
Ya bir sen eksiktin yemin ediyorum. Bir tipe bir bak ya. Sen ne ara çıktın içeriden de? Ne ara vampir oldun acaba?
Ben içeri girmedim ki hiç. Siz beni sattınız, ben de başkasını sattım. Ne yapacaksın hacı, bu işler böyle yani. Ama iyi ki içeri girmedim diye bana dua edeceksiniz biliyor musun? Neden? Çünkü fırsatı ayağınıza getirdim.
Ne fırsatıymış o?
Yalnızca sizlere özel.
Allah Allah.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 4,5 hiç değil. Tam 5 kavanoz kan sadece 100 TL. Bitti mi? Bitmedi. Yanında çocuklara özel bu al yuvarı da hediye olarak veriyoruz. Küçük adam al yuvar bir tane.
Yürü git. Allah Allah. Yuvarmış. Sen yuvar. Al yuvar hadi. Ya Allah Allah ya. Ne sattın belli değil oğlum. İşte suyu mu ne o ya? İçine ne koyuyorsun onu anlamadık ki. Vampirliğin de bir şeyi var kardeşim. Sağlığımızla oynama bizim. Hadi git başka tarafta sat.
Ne alakası var abi? Ben bunları almak için kaç saat kuyrukta bekledim. Senin haberin var mı? Yalnız bu kuyruk böyle sabaha kadar bitmez ha. Kesin tek kişi çalışıyorlar ya. Tabii canım. Yoksa böyle kuyruk olur mu? Hayır bir gişe daha aç yani. Ya da bana sıra numarası ver. Sen bana sıra numaramı ver, ben bekleyeyim yine. Böyle karışıklık olmaz ki ya. Yenge, yalnız bu abiden daha hayır gelmez, ben söyleyeyim sana. Emsen mi azıcık ha? O da biraz emdirseymiş, ne var yani? Hayır ne var yani?
Lan şimdi vallahi şu kavanozları emdiririm sana. Çek şunları. Al bunları git. Vallahi depiyi kodumu hepsini kırarım ha. Al. Çekil.
E ama daha bitmedi.
Lan yürü. Çık. Vallahi vuruyorum bak. Vuruyorum. Şeker katmış. Şey
Şeker var olabilir bunun içinde.
Hadi be, ne anlarsınız.
mısır glikozu. Şey ne bileyim.
Mısır glikozu mu? Neyse hadi ben kaçtım baba, sen dikkat et. Gıdışlara falan mukayyet ol. Ben hadi öperler.
O ne çekici? Neyin peşindesin sen ya?
Ya şu vallahi biraz emin mi ya biraz. Bir ısırık alacağım ya.
Nasıl?
Ya şu gerdandan diyorum gerdandan. Bir ısırık alacağım o kadar vallahi bak ciddi söylüyorum çok canım çekti. Sevaptır ya İskender gel.
Yaklaş, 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 yaklaş. Al şunu ısır.